Evet arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Çok uzun zaman oldu. Bir türlü e, görüşemedik veya biz bazı duyurular yapmak için biraz e, beklemek durumunda kaldık. Malum yaşadığımız ülke Türkiye, bir normal gündemi olmayan bir ülke. Hani siz bu kadar bir şeyler yaşanırken yaşanırken bir şeyler yapıyoruz biz de. Çalışmaya devam ediyoruz. Ama çıkıp da hani bu ana gündem varken altında size ya biz de böyleyiz, şöyleyiz falan demenin çok bir anlamı olmayacağını düşündük. Ama biz çalışmalarımıza devam ettik. Sizi bilgilendirmeyi anca sonraya bıraktık. Şimdi malumunuz olduğu üzere hem e, havacılık şirketlerinde hem de havacılık sektöründe birçok şey yaşanıyor. Bu yaşanan olayları da sizler takip ediyorsunuz zaten. Biz de HAVA-SEN olarak burada sendik olarak, bir S T K olarak, bir havacılık çalışanlarının bir kuruluşu olarak e, kendi üzerimize düşen görevleri yapmaya çalışıyoruz. Şimdi burada bildiğiniz gibi son dönemlerde bir lisans kaybı sigortası ile ilgili bir sıkıntı var. Ben kendi yaşadıklarımdan anlatacağım size. İki yıl önce bildi, hepimizin lisans kaybını yaptırdığı yerden, o sigorta şirketinden ayrılmıştım. Yani sigorta yaptırmadım. E, güvenim tamamen zedelendiği için iki yıldır da kendi şahsi lisans kaybı sigortam yok. Bu lisans kaybı sigortasını burada e, arkadaşlarla beraber e, bir fikir e, jimnastiği yaptık. Kimdir bu lisans kaybını, kimler yapıyor? Neden yapıyorlar? Ve biz nasıl bir yol izleyebiliriz diye iki yıl önce burada biz baktığımızda lisans kaybı sigortalarının tamamı yurt dışı kaynaklı. Ya Londra'ya gidiyor paramız, ya Zürih'e gidiyor veya Singapur'a gidiyor veya Viyana'ya gidiyor, bir yere gidiyor. Yani sonuçta yerli bir lisans kaybı sigortası yapan, kişisel bazda bir lisans kaybı sigortası yapan kimse yok. Bunun çalışmasını yaptık ve gittik Türkiye'de yerli şirket olan Anadolu Sigorta, İş Bankası'nın grubu olan Anadolu Sigorta ile bir çalışma yapmaya başladık. Geçen sene yaklaşık bir yıllık çalışıyoruz poliçe üzerinde. Hem daha insani, hem daha artısı olan ve yerli olan, bizim istediğimiz bu. Yani muhatabımız bizim yerli bir şirket olsun. Burada ödediğimiz paralar Türkiye içerisinde kalsın ve bu karşılıklı muhatap bulabileceğimiz bir şirket olsun istedik. Bunun için de Anadolu Sigorta ile çalışmalarımızı sonlandırdık. Biz burada tabii bizim derneğimizin veya vakfımızın yaptığı gibi bir sigorta şirketiyle sendik olarak şeyimiz yok. Ee, bir anlaşma veya bir sigorta şirketi kurup e, poliçe satma gibi bir durumumuz yok. Bizim burada HAVA-SEN olarak yaptığımız bir poliçe hazırlamak oldu. Anadolu Sigorta ile beraber. Artıları olan bir poliçe. Yani yurt dışından yabancıların getirdiği poliçenin üzerinde daha fazla e, size avantaj sağlayan bir sigortanın sonucunda Anadolu Sigorta'ya hazırlattık ve bu poliçeyi bugün itibariyle artık size sunmaya, karşılıklı mutabık kalarak Anadolu Sigorta'yı size sunmaya karar verdik. Ben aşağıda linki de bırakıyorum size. Anadolu Sigorta bunun için bir ajantasını görevlendirmişti. Bir senedir aynı acantayla çalıştık. Anadolu Sigorta'nın koyduğu poliçeyi artılarıyla beraber sizlere sunduk. Bu poliçede bir kere e, artılar nelerdir? Onu da aşağıdaki linklerde göreceksiniz zaten. E, bu geçici lisans kaybı ödemelerinde bir karınız var. yüz seksen gün bekleme süresinde bir karınız var. Artı burada e, kalıcı lisans kaybında beş yıl mesela, onlarınki bunu üç yıl oldu. E, diğerinden yüz seksen gün yüz yirmi güne düşürüldü. Bekleme süresi kalmadı bazı konularda, yani sigorta poliçesini ödemeye başladığınız andan itibaren poliçe kapsamı içine ne giriyorsunuz? Bunları Anadolu Sigorta hepsini kabul etti ve bu poliçenin içerisine koydu. Ödenecek primler e, bildiğiniz gibi şöyle, hani ya diyordu diğer poliçelerde işte her sene yüzde on indirim oluyor. Ya her sene yüzde on indirim olmuyor. yüzde yirmi beş artırıyor, yüzde otuz artırıyor veya kafasına göre prim artırıyor dolar üzerinden. Onun üzerinden yüzde on indirim. Bunların hepsini konuştuk biz. Bunların hepsinde Havasen'le mutabık kalınacak şekilde e, bir e, bu tür bir şey görmeyeceksiniz veya bu tür bir şey olmayacak. Poliçe üzerinde sizi ne diyeyim arkadan dolaşan veya sizi kandırmaya çalışan bir şey olmayacak. Tabii bu arada havacılık üzerine ne poliçe varsa hepsini de Anadolu Sigorta ile konuştuk. Yani sadece lisans kaybı değil, diğer poliçeleri de konuştuk. Ve bize çok ciddi bir danışmanlık hizmeti de verdi Anadolu Sigorta. Burada bazı poliçelerin gerçekte olamayacağını da yani Anadolu Sigorta olarak o koca grup bazı şeyleri yapamayacağını da söyledi. Biz de onlara dedik ki ya niye yapamıyorsun? Ya böyle bir şey olmaz dediler. Yani poliçenin sigorta mantığına aykırı hususları var diye bazı poliçeler için söylediler. Dolayısıyla benim sizden ricam veya bizim e, yaptığımız şey, bir hizmet yaptık biz burada. Bir poliçe yarattık yerli bir sigorta şirketi tarafından. Artık e, bizim Türkiye'de ödediğimiz zaman lisans kaybımızda bireysel olarak ödeyeceğimiz ve yaptıracağımız bir lisans kaybı sigortası ortaya çıkarttık. Ve bunu da sizlere sunduk. Ve bu da e, havacılık sektörüne yaptığımız, sağladığımız katkılardan bir tanesi oldu. Ve burada da bir sürü avantajınız var. Avantajları da aşağıdaki linkte bizim sitemizden takip edebilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum.